Merhabalar, ben diş hekimi Ece Parlak. Smile Eskişehir Ağız Diş Sağlığı Polikliniğinde görev yapmaktayım. Bugün sizlere diş beyazlatma hakkında kısa kısa bilgiler vereceğim. Öncelikle hastalarımızın en sık sorduğu sorulardan başlamak istiyorum. Diş beyazlatma zararlı mıdır? Hayır, diş beyazlatmak diş hekimi kontrolünde güvenli bir şekilde yapıldığında zararlı değildir. Ofis tipi ve ev tipi olmak üzere iki çeşit beyazlatma vardır. Biz kliniklerimizde yüksek konsantrasyonlu olduğu için ofis tipi beyazlatmayı öneriyoruz. Daha sonrasında da eğer gerekirse ev tipi beyazlatmayı hastalarımıza öneriyoruz. Şimdi beyazlatmanın etki mekanizmasından bahsedecek olursak, öncelikle benim size diş tabakalarından ve diş yapısından bahsetmem gerekiyor. Diş 3 katmandan oluşuyor. Dış katman, orta katman ve iç katman. Dış katman mine dediğimiz koruyucu tabakadan oluşur. Orta kademede esas olarak kimyasal ajanın etki ettiği dentin tabakası mevcuttur. En iç tabakada da dişimizin can noktası olan pulpa vardır. Diş beyazlatma ajanı dişimize etki edebilmesi için, yani dentin tabakasına girebilmesi için öncelikle mine tabakasını aşması gerekiyor. Mine tabakasını nasıl aşıyor? Mine yüzeyindeki su moleküllerini alarak dentine giriş sağlıyor ve bu şekilde dişlerimizin rengini açıyor. Dişlerimiz suyu kaybettiği için beyazlatma esnasında veya sonrasında hassasiyet yaşayabilirsiniz. Bunun sebebi tamamen su kaybıdır. Ancak minimum 2 gün, maksimum 2 hafta içinde diş tekrardan kaybettiği suyu kazandığı için hassasiyet problemleri giderecektir. Kalıcı değildir. Belki de olabilecek en yan etki de dişinizin hassasiyetidir. Yani beyazlatmadan sonra olabilecek. Beyazlatmadan sonra tabii ki de dikkat etmemiz gereken belli başlı kurallar var. 2 hafta boyunca sigara, çay, kahve, salçalı yemekler, boyayıcı besinler, renklendirici gıdalar hiçbir şekilde kullanmamanız gerekiyor. Çünkü kaybettiği suyu yemenizden, içmenizden renkli bir gıdalar tüketirseniz hepsini içine alacak ve diş beyazlatma işlemi etkisiz hale gelecek. Bu yüzden sadece beyaz içerikli gıdalar tüketmenizi tavsiye ediyoruz. Umarım verdiğimiz bilgiler sizlere faydası olmuştur. Lütfen diş beyazlatmasını diş hekiminize danışarak yaptırın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.